Well, I think the referee
Şimdi Messi vurdu. Harika bir gol. Messi harika bir gol. 1-0. Oyun Furyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir matchday etkinliğiyle, maç günü etkinliğiyle beraberiz. Evet, hemen yeni rakibimiz için maça başla diyoruz. Ve İstanbul rakibimiz geliyor 783 derecesiyle. Bayern Münih seçmiş kendisi. Koldo taktiğiyle oynuyor. <clears throat> Hemen bir analizini yapıyoruz rakibimizin. %50.6 galibiyet oranı var.
Well, good evening wherever you are on this most pleasant evening. There has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game. The roads outside of the stadium station, and we expect every seat to be filled. An atmosphere of great expectation and excitement.
81 kimya ile oynuyoruz. Bu sefer Damrong taktiğini seçtim. 2 SF, 1 GF olan taktik.
Certainly, this is a very, very impressive venue.
Şimdi Ronaldinho, Iniesta, Cruyff, Messi'yi gördüm.
Aggression, hard tackling, they're the foundations of this game. But he can turn defence into attack very...
Messi vurdu. Kaleci harika çıkarıyor.
That they tested the keeper.
Kaleci harika çıkardı. Çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi.
Simply didn't do any thwarted by brilliance.
Ortayı yapıyor. Pique vurdu. Kötü bir kafa vuruşu. Süper.
Mbappe, he goes for goal!
Puyol'un orada o şutu çektirmemesi gerekiyordu.
Oh, just lacked a decent finish. Bayern Munich were again presented with an opportunity to break and look very, very threatening.
Neyse ki top içeriye gidiyor. Şimdi Dest. Dest güzel sürüyor topu. Hızlı çekebilir miyiz? Dest. Pasını aktardı. Şimdi Iniesta tekrar Cruyff'un önüne.
And here's Iniesta.
İyi bir şut çekemedik ama hatamız devam edecek.
Down by a lack of accuracy.
Messi.
Messi.
Tekrardan Dest.
Look at the defender bombing forward.
Şimdi Ronaldinho.
It's Ronaldinho!
Ronaldinho şut. Öncesinde faul var dedi hakem.
Well, that looks a foul. The referee's given it.
<clears throat>
He gets a ticking off and needs to be very careful now.
Şimdi Messi şöyle bir falsolu vuruş.
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref.
Kalecinin kapattığı köşeye doğru Messi vurdu. Vieira'ya çarpıyor top. Aslında Vieira'yı geçse gol. Kaleci çekmişti çünkü rakibimiz. Şimdi etkili bir kafa vuruşu gelebilir mi? Cruyff vurdu. Tam kalecinin üstüne doğru gitti top.
Fine stop from the keeper.
Köşeye gitse gol olması işten bile değildi.
Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling.
Şimdi Elber.
His reflexes were ultra sharp.
Elber hızlı çıkmayı düşüncesi rakibimize tekrar Elber'e verecek.
It's one in.
Rummenigge kapatmamız lazım.
Cut out in the nick of time.
Pique. <clears throat> Şimdi ortaya dönüyoruz.
Iniesta.
Iniesta. Messi.
And it's Cruyff.
Cruyff.
Now it's Messi.
Messi. Messi vuramadı ve bir faul daha.
Well, he can't say now that he hasn't been warned. Well, I think the referee
Şimdi Messi vurdu. Harika bir gol.
Beauty!
Messi harika bir gol. 1-0.
Smooth as it gets. Dispatched expertly, nicely done.
Çok güzel bir noktaya gidiyor top. Şimdi Rummenigge. Rummenigge kaçtı. Pique ile kapatmamız lazım.
The through ball.
Aşağıda boş. Elber çok güzel.
Go!
Çok güzel geldi rakibimiz. Rakibimiz durumu eşitliyor.
Has certainly made things interesting.
1-1 oluyor maç.
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
Şimdi Cruyff, Ronaldinho, Messi.
You really
Messi. 1-2 çok kötü.
pretty much dictated the pass.
Dest indirebilir mi? Evet indirdi. Messi. Busquets, Ronaldinho. Ronaldinho, Iniesta.
Iniesta.
Messi.
And it's Messi.
Ronaldinho'yu düşündüm. Tekrardan Messi. 1-2 gelir mi? Harika bir şut. Direkten dönüyor. Cruyff tamamlıyor. Gerçekten çok güzel bir şut çıkardı Messi.
Into the lead once more. And it's been taken short.
Yerden kısa oynadı. Pavard.
Big chance!
Pavard. Pavard'dan harika. Sol ayakla harika bir gol atıyor.
That really was a thing of beauty. Curled in effortlessly. You know, Peter, from the moment it left his foot, it looked unstoppable.
Rakibimiz biraz şanslı.
That was thumped.
Pavard oradan o şekilde R2 nasıl vuruyor? İnanılır gibi değil. Messi şut. Kaleci.
Oh, what a wonderful...
Şimdi Ronaldinho aldı topu.
Cruyff.
Cruyff.
Vieira.
Vieira'dan aldı. Cruyff. Ansu Fati boş. Ansu Fati, Messi. Messi, Ronaldinho, Ansu Fati.
Ronaldinho.
Ansu Fati vurursa tehlike olur.
Here it is now, surely. Can
Girdik araya. İnanılır gibi değil. Çok tehlikeli geldik ama olmadı.
looking for a decent ball in.
İkinci yarı biraz daha şanslı oluruz.
Sides have provided ample evidence that they can add more.
Roberto Carlos etkili şutları var.
Roberto Carlos.
Fantastic save!
Ansu Fati'ye gelmedi top. Şimdi Messi kaçıyor. Harika bir top.
Messi.
Offside.
Messi. And it's Cruyff. That's a decent ball.
Şimdi bir top. Pavard. Ansu Fati. Kaleci çıktı.
And here's Cruyff.
Şimdi Cruyff. Pasını verdi. Ansu Fati. Messi.
Messi.
Messi'ye doğru indirdi.
Great challenge.
Ansu Fati.
It's Rashford!
Rashford çok kötü bir şut.
Oh, that is rather wayward.
Gerçekten çok şanssızız bugün.
That's been won straight back. Cruyff. Oh, whistle's gone. Now then. The referee's decided that he was fouled outside the box, and it is just a free kick.
Hakem dışarıda dedi pozisyona.
Very little time to go, and they have a free kick in a really promising area.
Messi.
Well, this is how they open the scoring, so they've got to fancy it again.
Messi! Cruyff with a shot! It's off target and by quite a way.
Cruyff indirirse tehlike
Matthäus. Son Heung-min is lifting it over.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's chance for one last fling.
Chance to squeeze it through. No, not quite. Time added on 4 minutes. And it's Cruyff. Cruyff. Barcelona get it back again. Messi. He's gone for it!
olmaz. Yani çok fazla şanssızlık yaşadım.
And the ball is out of play.
<clears throat> Yani rakibimiz inanılmaz şanslıydı.
And that's that.
Kesinlikle 2-2 bitmeyi hak etmedi diye düşünüyorum arkadaşlar.
A game chock full of moments and talking points. It could have gone either way.
Biz şanssızlık, çok pozisyona girdik, atamadık.
Chose in the end to share its spoils. It ends in a highly entertaining draw.
İşte 19 şut çekmişiz.
Any reflections on what you've seen, Jim?
Rakibimiz sadece 6 şut çekebilmiş.
Yeah, this looked the most likely outcome.
Direkten dönen toplarımız var. <clears throat> Çok net fırsatları yararlanamadık.
Bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yeni kanala abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.